Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle. Ee, YouTube yazdı adam. Arkadaşlar yarım saatlik adamla konuşuyoruz. <laughs> Türkçe söyleyeceğim. Acaba bilecek mi? Yarım saattir adamla İngilizce konuşuyoruz. Ses sikim mikim dedi bir şey. Yok o bu değil. Oh. <laughs> Tövbe tövbe. Ee, hadi hadi hadi. Pilot mıymış galiba? Ee, nerede nerede nerede? You from English no dedi. Yes, dedi. Ee, you from Pilot yazmış sonra da. Sonra dedi. Böyle konuştuk iki üç kişiyle. İşte İngilizcem yani. Neyse arkadaşlar, ben bugün sizlerle Block Party oynayacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Video like atarsanız çok ama çok sevinirim. Bunu bilen vardı zaten. Ya bilmeyen yoksa anlarsınız. G G oldu herkes. Herkes. Evet, geberdik hemen. Şunlar kaldı. Hep nedense ölüyorum ya. Video çekiyorum. Evet, çok güzel bir. <coughs> From İngilizce olamam. <laughs> Aa, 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 aa. Yani bu adamla konuşuyordum. What? Ne yazdı? <laughs> Ben Türkiye'liyim falan yazmaya çalıştım da. Ama abi çok ama yani bir garip oldu şöyle.
Adam İngiliz yani. İsim nasıl sana? Sen Türk musun? Yes yazdık. Bir şey yazmaz zaten. Oyun başlıyor. Arkadaşlar şöyle bir oyun. Şimdi yine yeşil verdi. Allah'ın cezası. Ya abi vermeyin şöyle zor bir şey ya. Allah Allah. Adamı sinir etmek için var ya. Arkadaşlar şimdi e, şuraya blok geliyor. Biz de bu gelen bloğun üstünde durmaya çalışıyoruz. A, duramayanlar aşağı düşüyor ve ölüyor arkadaşlar. En son kalan kazanıyor. Ya yine burada. Sağ yazalım. Bakalım az yazacak mı? Az yazdı. Az yazdı. Evet. Hocam. Hocam. Neredesin ha? Abi ya arkadaşlar ne yazdı? Evet. Adam İngilizce konuşuyor. Evet maalesef gibi bir şey. Maalesef ne demek ya arkadaşlar? Bana bir yorumda yazar mısınız? Ben istiyorum. What yazdı? Comes upon secret. Ya abi ben bunları yani hiç ama hiç anlamıyorum. <laughs> Yok parti. Heh. Oh be, bu sefer olmadı. Evet bu sefer hayattayız arkadaşlar. Çok güzel bir duygu. Vay canına. Böyle bir duyguyla ilk defa karşılaşıyorum.
Her roundda kırk altı token verdi bu sefer. Oha ya, çok fazla. Pink. Baba baba baba. Cici. Adamlar nasıl yürüyor böyle, korkmuyorlar mı ya? Abi korkun ya. Korkun ya. Dön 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 dön. Çok kolaydı. Kork gidiyorduk la. Bir de düşüyormuş ya. <laughs> Emin değilmiş. Evet, altıncı round kırk dokuz tokens. Vay canına. Bir kişi gitmedi mi? Ha, gelmiş. Abi. O da vardı sadece. Neyse, hadi bir tane daha oynayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolara like atarsınız. Çok ama çok mutlu edersiniz. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. I don't know when you win. Ya abi daha büyük bir şey çıkmam lazım. Ya çıkamıyor buraya. Onunla uğraşıyorum da arkadaşlar. Hastayım bu arada. Hasta hasta grafiti ve blok parti videosu beni bayağı bir zorladı. Ee, nedense bu aralar hiç arkadaşım yok. Ne var da Skype'ten arkadaşım falan konuşuyorum. Yani hiç kimse çevrim içi değil artık. Efe asla çevrim içi olmaz. Çünkü arkadaş C S G O satın aldı. Onu oynar durur. Tamamdır. Yine aynı renk. Hadi oh. Sadece burada varmış. Vay canına. elli iki tokens. İşte bu beni mutlu etti. Burada eğlenen var ya, tam maldır. Yani şimdi söylemeyeyim diyorum ama öyle değil mi arkadaşlar? Eleman gibi konuştu. La oğlum o değil miydi ya? Ya oğlum ya, sinir oldum.
Evet arkadaşlar, bugün bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler, görüşürüz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Video like atarsanız sevinirim. Anlamadığınız bir şey varsa lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. İyi günler.